Yapmacık bir şey olur.
Ama kimse Soner Çetin demiyor. İşte gülen yüzlü başkanımız geldi diyorlar gibi gibi.
<laughs> Sağ olsunlar. Güzel bir şey. Zaten o sloganı bulan da vatandaş yani. Çukurova'nın gülen yüzüsün dediler.
Vatandaş, evet.
Öyle devam etti. Daha sonraki seçimde de herkesin başkanısın, biz işte şu partiliyiz, bu partiliyiz ama sen bizim de başkanımızsın, herkesin başkanısın deyince o herkesin başkanı sloganı da vatandaşın bulduğu bir şey oldu yani.
Oradan geldi.
Evet.
Başkanım hazırsanız bir ilk sorudan başlayacağım.
Buyurun.
Biliyorsunuz bir hafta 10 günden beri, hatta şu günlerde bile İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın olayı tartışılıyor. 2 yıl 7 aylık bu ceza süreci. Bu size göre siyasi bir manevra mıydı? Siyasi bir olay mıydı? Yoksa iktidar, devlet, insanların, toplumun nabzını mı ölçmek istedi? Bu konuda neler söylemek istersiniz Ekrem İmamoğlu için?
Ya bir defa bir hukukçu olarak konuşuyorum. Yıllarını ceza hukukuna adamış bir avukat olarak konuşuyorum.
Evet.
İktidar şunu mu yapmak istedi diye sormanız bile aslında Türkiye'nin bugünkü durumunu göstermesi bakımından önemli. Çünkü üçlü sac ayağında yargı, yasama ve yürütmenin ayrı ayrı organlar olması gerekir. Yani birinin diğeri üzerinde etkisi olmaması gerekir. Dolayısıyla yargının tam bağımsız olması lazım.
Evet başkanım.
Yargıçların güvencesi olması lazım. Herkes kararında özgür olması lazım. Bugün Türkiye'de öyle mi? Bunu söyleyebiliyor muyuz?
Maalesef.
Söyleyemiyoruz. Dolayısıyla bu da tuzun koktuğunu gösteriyor. Yani eğer yargı da siyasallaşmışsa, siyasi iktidarın baskısı altındaysa, ki öyle iddialar var, bu tuzun koktuğunu gösteriyor.
Yani,
Yani şöyle söyleyeyim ben, bu aklın mantığın kabul edeceği bir şey değil. Ben dediğim gibi ceza avukatı olarak konuşuyorum. Ahmak kelimesine o lafın iade edilmesi kesinlikle bir hakaret suçu oluşturmaz.
yani hukuken ahmak kelimesi şey duyuyor mu yani bunu?
Oluştursa dahi yasadaki cezası belli. Alt sınırdan uzaklaşmak için ortaya konulan gerekçeleri de kabul etmemiz mümkün değil. Yani bir koskoca İstanbul gibi bir 16 milyon kişinin yaşadığı bir şehirde halkın helal oylarıyla belediye başkanı, üstelik bir defa değil iki defa seçilmiş bir belediye başkanının verilen cezanın alt sınırdan uzaklaşılması için hiçbir gerekçeyi hiç kimse bana anlatmasın. Yani benim en fazla ne demek istediğimi de hukukçu arkadaşlarım daha iyi anlar. Bana göre yargı kararları mahkeme devam ederken o konuda yorum yapılamaz ama yargı kararları eleştirilebilir. Şu anda eleştirme hakkımı kullanıyorum.
Evet.
Kesinlikle kabul edebileceğim bir ceza değil.
Peki, teşekkür ederim başkanım.
Başkanım, Çukurova size gelenekçi değil yenilikçi başkan olarak bir isim takmış.
Evet.
Belki duymuşsunuzdur, belki kulağınıza gelmiştir. Şimdi Çukurova'da gerçekten büyük olaylara imza attınız. Devletin çözemediği yurtları Adana genelinde bir ilçe belediyesi olarak çok muhteşem bir yurt yaptınız.
Tamam.
Bununla yetinmediniz, Müslüm Gürses Parkı yaptınız.
Evet.
Bununla yetinmediniz, işte lezzet çarşısı gibi yerler açtınız.
Evet.
Birçok şeylere imza attınız. Bu fikirleri nereden, nasıl şey yapıyorsunuz başkanım?
Şöyle, tabii ağaç dalıyla gürler. Yani çok iyi bir kadromuz var. Ekip arkadaşlarımız çok iyi. Hep böyle araştıran, düşünen, yenilik peşinde olan genç, dinamik bir kadromuz var.
Evet.
Elbette onların büyük katkısı var ama benim gibi katılımcı, çoğulcu bir belediyecilik anlayışına sahip bir belediye başkanı en büyük fikri halktan alır zaten. Ben devamlı halkla iç içe olduğum için halkın yönetime katılmasına da izin verdiğim için, böyle bir imkan yarattığım için birçok parlak fikir aslında halkımızın kendisinden geliyor. Bir de nasıl baktığınız önemli. Yani ben insanı merkeze koymuşum.
Evet.
Yani ben derken sosyal demokrat belediye başkanlarını kastediyorum ve sosyal demokrat belediyecilik anlayışını kastediyorum. Biz kişinin doğumundan, yani yeni doğanından tutun, cenaze hizmetlerine kadar her şeyi düşünmek zorundayız. Her türlü güçlükte halkımızın yanında olmak zorundayız. Halkımızın genel anlamda yaşamını kolaylaştırmak, yaşam standartlarını yükseltmek, huzurunu ve güvenliğini düşünmek zorundayız. İşte böyle baktığınız zaman zaten projeler kendiliğinden geliyor.
Kendiliğinden çıkıyor.
Yani nedir? İşte efendim okul öncesi öğrencileri düşünürsünüz. Çok iyi şartlarda Atatürkçü çocuklar olarak yetişmesi için ağaç yaşken eğilir biliyorsunuz. Kreşler açmaya başlarsınız. Bizim yaptığımız gibi sayısını 9'a çıkar. Yani şimdi o kadar çok talep var ki noter huzurunda yapılan çekilişle devam edecek öğrencileri belirlemek zorunda kalıyoruz. Keşke imkan olsa daha fazlasını açabilsek ki ihtiyaç olan her yerde açmaya da devam ediyoruz, edeceğiz de. Çalışan anneyi düşünürsünüz.
Evet.
Kreşlere bir gerekçe de odur kreş açmak için. Ondan sonra dönersiniz, ders kafeler açarsınız. Gençlik gidip orada ders çalışabilsin diye.
Ders çalışıyor.
Efendim kütüphaneler açarsınız, gençlik gitsin, yararlansın diye.
Öğrenci yurdu açarsınız. Öğrenciler mağdur olmasın, gelsin Atatürk Öğrenci Evlerinde. Yurt değil, yurtlar açtık yani. Hem kız hem erkek öğrenci yurdu açtık.
Artı 5 yıldızlı otel konseptinde yaptığınızı düşündüğünüz yaptınız bir de bunu.
Aynen öyle. Efendim, yeni yetişen nesli düşünürsünüz, çocukları düşünürsünüz. Çocuklar için yeşil alan ve park sayısını arttırırsınız. Şimdi biz göreve geldiğimizde Çukurova ilçemizde 110 tane park vardı. Şu anda 270 tane parkımız var. Yani 160 tane parkı biz 9 yıl içinde yaptık ve hizmete açtık. Şimdi temele attıklarımız var. Onları da yapınca sayıyı her geçen gün daha da arttırıyoruz. Bunlardan birçoğu temalı parklar. Yani Müslüm Baba Parkı'nı örnek verdiniz ama o sadece bir örnek. Bülent Ecevit Kültür ve Sanat Parkı. İçindeki resim atölyeleri, müzik atölyeleri, Ceren Özdemir Müzik Atölyesi mesela Bülent Ecevit Parkı'nda. Satranç temalı parkımız. Çanakkale ve Adana Şehitleri Parkımız gibi. Yani Mangal Park. İşte şimdi hizmete açacağımız başka temalı parklar var. İbat Hüseyin Parkı, Milli Azerbaycan Halk Kahramanı İbat Hüseyin Ya bunun gibi yani temalı parklar, Madımak Parkı.
Evet. Geçenlerde açmıştınız onu da. Yakın bir zamanda.
Mesela Madımak'ı unutturmamak için açtığımız Alevi Bektaşi kesimin önem verdiği bir projemizdir o. Bunun gibi. Yani bunlardan birçoğu temalı ve 160 tane yeni park kazandırmışız. İşte bunlar hep yeni yetişen nesil için, gençlik için, çocuklar için. Anlatabiliyor muyum? Sonra dönün emekli dinlenme evleri. 14 tane emeklilere sosyal tesis açmışız. Emeklileri düşünmüşüz, belli yaşın üstündekileri. Yine emeklilik çağına yakın veya işte ev kadınlarını düşünerek kadın sohbet dayanışma evlerini açmışız. Sayısını 5'e çıkartmışız. Orada ev kadınlarının gelip spor yapmasını, aerobik, fitness, zumba dersleri almasını filan sağlamışız. Atatürk Kadın Yaşam Köyü'nü açmışız. 66 farklı branşta eğitim veriyorsunuz. Meslek kursları yapıyorsunuz. Hobilerini geliştirmelerini sağlıyorsunuz. İşte geçen gün Sayın Valimizle birlikte gittik. Atatürk Kadın Yaşam Köyü'nde kursiyerlerimizin ürünlerinin sergisine katıldık ve gerçekten Vali Bey de çok şaşırdı ve çok mutlu oldu. Ya burası ne kadar güzel bir yer dedi. Gene kadınları düşünürsünüz. Atatürk Kadın Yaşam Köyü'nün içinde kadın danışma ve dayanışma merkezini kurduk. Orada da nöbetçi avukat var, sosyolog var, psikolog var, psikiyatrist var. Yani herkes görev yapıyor. Aile uzmanları görev yapıyor orada.
Çocuk kadınlarımıza hem hukuki hem psikolojik destek veriliyor.
Başkanım o zaman size gelenekçi değil de yenilikçi dedikleri buradan çıkıyor yani ortaya.
Yani tabii bakın bütün bunlar hep Türkiye'ye örnek projelerdir.
Evet.
Yani biz ortaya çıkaran, düşünen ve somuta, ete kemiğe büründüren bizleriz ve bunlar örnek alınsın diye yaptığımız çalışmalar. Ve gerçekten de örnek alınıyor. Mesela su oyun parkları. Bu Adana için geliştirilmiş bir projedir. Belki gidip de Sivas'ta bunu düşünemezsiniz. Çünkü havası serindir, iklimi serindir ama Adana gibi bir sıcak bir yerde çocuklar hem eğlensin hem de serinlesinler.
İklimi.
Biz düşündük, uyguladık. 5 tane su oyun parkı yaptık ki şimdi başka belediyeler örnek alıyor Adana'da. Yani bunlar hep güzel şeyler. Şimdi bir de şunu söyleyeyim ya, patenti bize ait olabilir ama biz istiyoruz ki örnek alınsın, herkes yapsın ki yapıyorlar yani.
Peki başkanım, örnek alınmış demişken ben size şöyle bir şey söyleyeceğim. Seçildiğiniz günden beri kimsenin yapamadığını Türkiye'de Halk Günü diye ortaya bir olay koydunuz.
Evet.
Bunu gerçekleştirdiniz.
Bugün de var işte. Bugün de.
Her cuma öğleden sonra bir saatinizi, 1,5 saatinizi yetkili kadronuzla beraber oturuyorsunuz.
Evet.
Hem internet üzerinden hem karşılıklı birebir şey yapıyorsunuz. Halkın sorunlarını dinleyip orada yerinde müdahale ediyorsunuz. Unuttuğunuz, atladığınız veyahut da eksik kalan gibi şeyler gibi. Benim sormak istediğim soru şu. Size bir rakam vereceğim şimdi Sayın Başkanım. Bu yıl 2022 yılıyla, yani Ocak'tan bugüne kadar 867 milyon 747 bin 630 kişiyle Türkiye'de ilk 21 kişinin arasına girdiniz.
Evet.
Okunma oranıyla, tıklanma oranıyla.
Evet.
Bununla ilgili ne söylemek istersiniz başkanım?
Vallahi açıkçası hem sevindim hem de şaşırdım.
Çok büyük bir rakam yani bu.
Yani sabah basın bürosunda Doğan Bey atınca bu haberi, haberler.com'da yayınlanan bir haber ve tamamen objektif teknik analizler sonucunda ortaya çıkan bir şey.
Tabii ki.
8000 küsür mecrada 800 küsür bin haber çıkmış ve demin verdiğiniz rakam 867 milyon küsür kişi tarafından da okunmuş.
867 milyon 747 bin 630 kişi.
Yani bu gerçekten şaşırdım. Çünkü dediğim gibi hem mutlu oldum hem de çok şaşırdım. Bu kadar lider var.
Yani 2022'nin en çok konuşulan 21 liderleri arasında.
Siyasi parti genel başkanı var. Bu kadar büyükşehir belediye başkanı var. Bu kadar parti genel merkezlerinin genel başkan yardımcıları, yetkilileri var. Bu kadar milletvekili var. Bu kadar önemli belediye başkanı arkadaşımız var. Ve en fazla merak edilen, okunan, haberleri takip edilen veya yayınlanan bir siyasetçi olmak tabii beni mutlu etti.
Evet.
Onu söyleyeyim.
Anladım başkanım. Peki başkanım, yani bu tip olaylara imza atarken hiç isminizden değil yaptığınız göre hizmetlerle ön plana çıkıyorsunuz. İnsanlar size bu tarafınızı çok takdir ediyor.
Evet.
Bu nasıl bir duygu size göre?
Güzel bir duygu. Yani bu tür makamları işgal eden herkese öneririm. Çünkü gerçekten benim anlayışıma göre bir insan bir şeyi yapıyorsa ya en iyisini yapacak veyahut da yapmayacak. Şimdi ben uğraştığım her konuda en iyi yapmaya çalışan bir yapıya sahibim. Avukatlık yaparken de meslektaşlarım, müvekkil çevrem, beni tanıyanlar, hukuk camiası iyi bilir. Ve bu konuda mütevazi olmam. Ben çok iyi bir avukattım. Yani çok çalışan, çok okuyan, araştıran, gündemi takip eden ve dava kaybetmeyen bir yapım vardı yani. Bunu herkes bilir. Ha yani şimdi bir yerden bakınca davanın sonucunu görecek kadar da deneyime sahibiz. Faydalı olamayacağım, kazanamayacağım, üstesinden gelemeyeceğim işleri de almıyorum. O da tabii ayrı bir yetenek.
Tabii ki.
Ama başarısız olduğum bir dava ben hatırlamıyorum. Bunun gibi işte belediye başkanlığı da eğer düzgün yapıyorsan eğer düzgün yapmak zorunda. En iyi yapmak zorunda.
Başkanım zaten şimdi hani biraz önceki bahsettiğim rakam da yani 867 milyon, yani Türkiye'de ilk 21 yıl arasına girmek de gerçekten çok büyük bir başarı.
Evet. Çok teşekkür ederim. Yani bu güzel bir şey.
Evet. Peki başkanım, biraz da Türkiye gündemine gelelim.
Evet.
Altılı Masa'nın adayı sizce kim olur?
Ya bizim gönlümüzden geçen aday doğal olarak Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu. Aslında doğal olan da o değil mi? Yani bir partinin genel başkanı neden genel başkandır?
Tabii ki.
Türkiye'yi yönetmeye taliptir.
Taliptir.
Sadece CHP'yi yönetmeye talip değildir. Türkiye'yi yönetmek için yola çıkmıştır. Dolayısıyla ilk aday olma hakkı olan genel başkanlardır. Ama bizim genel başkanımız o kadar kendinden fazla ülkesini düşünen, partisini düşünen bir genel başkan ki iki defa bu sistemle iki defa kendi aday olmadı, başkalarına aday gösterdi.
Evet.
Yani benden daha fazla şansı olabilir bu arkadaşın. Çünkü sadece Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül vermiş insanlar oy kullanmayacak. Eğer sadece CHP'ye oy vermiş insanların, gönül vermiş insanların oyuyla seçilebilecek olsa genel başkan o seçimlerde de aday olurdu. Ama bugün gelinen noktada Sayın Genel Başkan, şimdi ilkelere baktığınız zaman, altılı masanın ortaya koyduğu ilkelere baktığınız zaman 2 yıl boyunca bu sistemle Cumhurbaşkanlığını yürütecek, ondan sonra da tekrar güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçebilecek, devleti bilen, dürüst, namuslu, bürokrasiden gelmiş, devleti tanıyan, yani bütün özellikleri sayın, beklentilerinizi tıpatıp uyan bir genel başkanımız var.
Parlamenter sistemi. Yani ne söylediyse ortaya da koyduysa hükümet sanki zorunlu hissettirir gibi yaptırıyor yani.
Aynen işte en son EYT.
EYT'yi yaptı.
Yani Sayın Cumhurbaşkanımız daha önce çift dikiş olur mu?
Yapmam diyordu.
İşte çift maaş mı alacak? Böyle şey mi olur? Ben buna izin vermem demişti değil mi?
Gibi gibi deyişleri çok, deyimleri çok evet.
Ama işte o kamuoyu baskısı, genel başkanımızın yüklenmesi, bu konuyu çok ısrarla dile getirmesi sonucunda EYT'lilerin de tabii çok saygı duyulası bir çabaları oldu. Bayağı bir mücadele sonucunda. EYT'liler de, ben de bir EYT'liyim. Şimdi normalde önümüzdeki Temmuz ayında emekliye hak kazanacaktım. Ama 7 ay önce <laughs> gerçekleşmiş oldu. Çok fazla bir şeye yaramadı benim açımdan ama olsun. EYT'li hakkına kavuştu. Umarım diğer kesimler de haklarına kavuşurlar. Dolayısıyla demin sorduğunuz soruya dönecek olursak kesinlikle bizim gönlümüzden geçen aday Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ve Genel Başkanımız da inşallah büyük bir farkla bu seçimi kazanacak.
Genel Başkan.
Türkiye Cumhuriyeti'nin 13. Cumhurbaşkanı olacak. Daha sonra da el birliğiyle altılı masa bileşenleri Türkiye'yi güçlendirilmiş parlamenter sisteme geri döndürecek. Türkiye'nin iyiliği için bu gerekli yani.
Başkanım EYT dediniz de bununla ilgili bir izleyicimiz bir mesaj çekmiş.
Evet.
Biz Sayın Başkanımızı şu an EYT'li olarak istemiyoruz. Görevinin başında istiyoruz, daha güzel yerlerde istiyoruz diye kabul etmiyorlar.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın dediği gibi çift dikiş olacağız biz gene. Görevimize devam edip maaşımızı alacağız. Bir yandan da ettiğimiz anamızın ak sütü gibi helal emekli maaşımızı alacağız. O yani göreve devam etmeyeceğimiz anlamına gelmiyor.
Ya göre anladım. Bir izleyicimiz de şöyle bir şey yazmış. Artık Çukurova dar geliyor diyor.
Bu kadar yıldır prim ödüyor.
O kadar çok mesaj var da ben hani içerisinden birkaç tanesini seçip konuşuyorum.
Evet.
Artık Çukurova'ya Sayın Soner Başkanımız dar geliyor. Daha büyük ufuklarda görmek istiyoruz diyorlar.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ama şunu söyleyeyim, izleyicimize de teşekkür ediyorum. Bu işler tamamen kısmet meselesi. Yani kısmetimizde bura varmış iki dönemdir Çukurova ilçesinde. Dediğim gibi bu görevi üstlendim. En iyi şekilde yerine getirmeye çalışıyorum. Bir sonraki seçimde ne olur? Buna halk karar verir. Yani halk bizi nerede görmek isterse biz orada oluruz zaten. Allah'a şükür her görevi de kaldıracak gücümüz var, kudretimiz var, enerjimiz var.
Potansiyel var diyorsunuz zaten, evet.
Layıkıyla üstlendiğimiz her görevi layıkıyla yerine getiririz yani.
Peki çok teşekkür ederim başkanım. Son cümlelerinizi alabilir miyim Sayın Başkanım?
Evet, teşekkür ediyorum öncelikle bu güzel yayınınız için sizlere. Tabii Türkiye'yi çok yoğun günler bekliyor. Ben söylemlerimi takip edenler bilir. Dedim ki bu iş Mayıs'a falan da kalmayacak.
6 Nisan'da seçim kanununda yapılan değişiklik üzerinden bir yıl geçmiş oluyor. Yeni yasa yürürlüğe girecek. 6'sından sonraki ilk pazar günü seçim olabilir dedim. Herkes kendini ona göre hazırlasın dedim.
Onu bir basın toplantısında da diğer şeylerinizde söylüyordunuz, belirtiyordunuz başkanım.
Tabii. Birçok defa dile getirdim. O da 9 Nisan'a denk geliyor. Dünkü Sayın Bahçeli ile Erdoğan'ın görüşmesinde alınan şeye göre, istihbarata göre öyle bir karar alınmış. Yani 9 Nisan tarihinde genel seçim ve Cumhurbaşkanı seçimi yapılacak. Umarım ülkemize hayırlı sonuçlar getirir. İnanıyorum ki Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Altılı Masa'nın da göstereceği aday olacaktır ve Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanacaktır. Sonra da belli bir süre içerisinde güçlendirilmiş parlamenter sisteme dönersek çok mutlu olacağız. Çok yoğun bir sürece giriyoruz. Yani bu süreçte herkesin üstüne görev düşüyor.
Çok fazla görev düşüyor.
Herkes üstüne düşeni yapmak zorunda. Bu bir kişinin, bir zümrenin, bir sınıfın seçimi değil. Bu hepimizin, çocuklarımızın geleceği için her şeyimizi ortaya koymamız gereken çok önemli bir seçim. Dolayısıyla herkesin üstüne düşeni yapacağına inanıyorum. Özellikle yeni oy kullanacak genç seçmenlere seslenmek istiyorum. Herkes gitsin, tercihini kullansın. Sandığa oy kullanmaya gitsin ve bugüne kadar görülmemiş bir katılım olacağına da ben inanıyorum şahsen. Çünkü herkes bu işin farkında. Tabii yılbaşının hemen öncesinde sizinle bu söyleşiyi gerçekleştirdik. Yarın da saat gece 24'ü gösterdiğinde yeni bir yıla hep beraber adım atacağız.
Yeni bir yıla gireceğiz.
Öyle umut ediyorum ki 2023 yılı Cumhuriyetimizin hem 100. yılını tamamladığımız, ikinci yüzyılına giriş yaptığımız çok önemli bir yıl olacak. Aynı zamanda Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı olduğu, içinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin de bulunduğu Millet İttifakı'nın Altılı Masa'nın iktidara geldiği Türkiye için çok güzellikler getirecek bir yıl olacaktır. Herkesin yeni yılını da kutluyorum.
Peki, çok teşekkür ederim başkanım. Bize o kadar işinizin arasında zaman ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim. Estağfurullah.
Değerli izleyiciler, bugünkü canlı yayınımız da burada sona eriyor. Bir dahaki haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.